Gente, essa é Hande. Hande.
Merhaba arkadaşlar. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi HanKer Çiftinin Kaldiklari Otelden daha güzel görüntüleri gelmiş oldu. Muhteşem ikilimizin muhteşem bir videosu ve fanları tarafından çekilmiş çok özel bir video otelden yayınlanmış çok güzel görüntüler. Yine akılları baştan almayı başarıyor. Muhteşem ikilimiz birlikte olarak çok güzel, hoş görüntülerle ekranlarımızdalar. Evet arkadaşlar, HanKer çifti birlikte New York'ta bir otellerin birinde görüntüleniyor arkadaşlarıyla beraber. Çok hoş görüntülerin devamı da olacak. Sizler için anında muhteşem paylaşımlar yapacağız ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.